Dededen gelen bir meslek bizde. Ben kendim inşaat mühendisiyim normalde. Okul bittikten sonra hayvancılığa devam etme kararı aldık. Günlük şu an 600-700 kilo civarında Jersey sütü üretimimiz var. Bu sütü Bursa'da biz perakende olarak satıyoruz.
Memlekette bir et sıkıntısı var. Direkt sana onu sorayım. Süt ineklerini kesiyoruz. İşte sütte gerekli destek yok. Söylemler var. Genç bir hayvan yetiştiricisi olarak ne gibi çözüm alınması lazım?
Bizim ülkemizde et fiyatları şu anda yüksek gibi gözüküyor. Üreticiye göre düşük, tüketiciye göre yüksek fiyatlar var. Bugün bir gebe düve aldığımız zaman bu hayvanı ete verip alınan fiyat çıkartılabiliyor.
Ne yapılması lazım?
Öncelikle biz ülkemizde çalıştığımız ırkı değiştirmemiz lazım. Bizim ülkemiz Holstein ülkesi değil, Simmental ülkesi değil. Bizim ülkemiz Jersey ülkesi. Hayvanın maliyeti daha düşük, yediği daha düşük, pislettiği daha az, bakımı daha kolay, hastalığı daha az, sütü daha değerli. Ama bizim ülkemizde bir üreticimizde görüntü hastalığı var. Göze güzel gelmesi lazım, büyük gelmesi lazım, iri gelmesi lazım. Bizim hayvanlarımız ufak yapıda. Bu yüzden tercih edilmiyor. Biz şu anda sütün litresini toptan 50 liraya satıyoruz. Holstein'ın belki 40 kilo, 45 kilo verdiği sütü biz 15 kilo sütle aynı değeri yakalayabiliyoruz Jersey'de. Biz önce üretici olarak çalıştığımız ırkı değiştirmemiz gerekiyor. Biraz da ülke şartlarından dolayı kaynaklanıyor. Yem pahalı, giderler pahalı, işçilik maliyetleri yüksek. Bu sefer biz ürettiğimiz şeyin daha pahalı olmasını hedeflememiz gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Ürettiğimiz şeyin kalitesini arttırmamız lazım. Daha çok, daha katma değerli bir şey üretmemiz gerekiyor bizim. Irkı değiştirmemiz lazım. Holstein sütü bugün 17 liraya satılıyorken biz Jersey sütünü 50 liraya satıyoruz yani.